Merhaba çocuklar. Tarık Baki ile dışarıya çıktık bugün. Dağ arabasıyla kaymaca oynayacağız. Tarık Baki. Hop, görüyor musunuz çocuklar? Tarık Baki bıraktı kar arabasını.
Ben şimdi
Şimdi tekrar yeni baştan kaydıracağız. Şu şekilde. Görüyor musunuz Tarık Baki üzerine çıkıyor. Hoppa.
Şimdi şöyle yapalım, ben şöyle yapalım. Öyle değil bak. Şöyle yapalım.
Sude sen bırakır mısın Tarık Baki oynasın? Tarık Baki üç deyince bırak, tamam mı anneciğim? Tarık Baki üç deyince bırak. bir, iki, üç bırak. Oo! Tarık Baki yola savurdu dağ arabasını.
Araba düşecek.
Tarık Baki biraz daha yukarıya çık. Öyle değil anneciğim, biraz daha yukarıya çık Tarık Baki. Oo, görüyor musunuz arkadaşlar araba nasıl hızlı gidiyor. Tarık Baki. Anneciğim arabayı yukarıya çıkar. Arabayı yukarıya götür, yokuştan üç deyince bırak, tamam mı? Ortaya getir. Tarık Baki ortaya getir, ortaya. Hoppa. Evet evet geliyor geliyor. Tarık Baki de peşinden koşuyor. Şimdi nasıl yapacaksın Tarık Baki? Sür arabayı. Oo. Bir tane daha mı yapacaksın? Tamam ama bu sefer ortaya getir oğlum, köşeden değil. Görüyor musunuz arkadaşlar Tarık Baki nasıl sürüyor? Evet. Üç deyince başla. Oo, Tarık Baki saymadan bırakıyor. Oo. Görüyor musunuz arkadaşlar dağ arabasını?
Tarık
Tarık Baki biraz şu taraftan da sürelim mi? Sen çok sevdin galiba.
Üç deyince başlayacağım.
Hadi bir, iki, üç. Bana bak bana Tarık.
Baki.
Oh.
Baki.
Hoppa.
Baki.
Tarık Baki'nin arabası hızlıca iniyor yokuştan.
Motor iniyor. Motor geliyor. Arkadaşlar bir de biz sana.
Tarık Baki bu hangi ara araba?
Motor bisiklet.
Bu ne arabası?
Bak motor bisiklet. Niye bu ben?
Oo, olmadı. Olmadı. Oo.
Tarık Baki biraz şu tarafa doğru sür anneciğim. Sür. Tarık Baki. Şu tarafa da sürmek ister misin biraz? Hadi bırak bakalım şimdi. Oo, oradan değil ama oradan sürersen araba takla atar, kırılır.
Ay.
Bir, iki, üç. Başla. Hoppa. Evet, Tarık Baki yakaladı arabayı. Yakaladı. Nereye gidiyorsun anneciğim?
Ne kaydı?
Nereden kayacaksın? Oradan kaymaz ki. Oradan mı süreceksin?
Ha, orada mı süreceksin?
Tarık Baki yerini değiştirdi. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen anneciğim? Bak be suyun içine bak, koy bakayım, suyun içinden gidebilecek mi Tarık Baki? Sür bakayım. Bak.
Motorum bozulacak. Anne. Bu nasıl ya?
Evet. Nerede süreceksin? Sürmeyecek mi suyun içinden? Tamam, şimdi bu, biraz buradan çekeyim. Oo, araba gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Tarık Baki kovalıyor onu. Yakaladı. Yakaladın mı anneciğim? Anneciğim niye oradan gidiyorsun, orada düz yol varken zor yoldan geçiyorsun? Merdivenlerden çıkıyorsun.
Çıkıyor.
Merdivenden çıkıyorsun. Tamam. Nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin? Oo, arkadaşlar görüyor musunuz? Araba hızlı hızlı gidiyor. Ama yola çıkacak anneciğim, kenardan sür. Kenardan sür. Aa! Hoppa. Tarık Baki de arabasını dışarıya çıkardı. Bugün hava güzel. Dışarıda oynuyor. Ne kadar güzel, görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben ben burada çıkıyor, görüyorum ben.
Nereden? Şuradan süreceğim biraz anneciğim. Tarık. Tarık Baki yine aynı yoldan gidiyor. Çık bakayım yukarıya.
Anne ben de TikTokçuyum anne. TikTokçuyum çok güzel. Abi
<laughs> Sen oradan nasıl çıkacaksın Taci Hanım ya? Nasıl çıkacaksın? Oo, düşeceksin. Bak düştün sen. Tarık Baki düştü. Tarık Baki düştü. Oo! Hoppa! <laughs> Yakaladı Tarık Baki. Tarık Baki. Sür bakayım. Oo! Yakaladı Tarık Baki arabasını. Aa, alttan çıkardı Tarık Baki.
İkiye düşmüş.
Aa, ne yapıyorsun sen? Nasıl sürüyorsun? Hop. Ne yapıyorsun anneciğim? Ters taraftan itiyor. Ters taraftan itiyor Tarık Baki. Tamam Tarık Baki iş.
Ben çıkıyorum.
Ne yapacaksın?
Çıkıyorum.
Ama yeter yeter. Oradan çıkılmaz, gel. Tamam mı? Yeter mi bu kadar anneciğim? Sürecek misin daha? Hoppa. Evet.
Kıyamadım.
Dağ arabasını da çıkardı Tarık Baki.